Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâten bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Sadakallahul azim. Çok değerli protokol, değerli huzur, başta Irak Türkmen Cephesi Başkanı Sayın Mehmet Seman Ağa riayetinde yapılan bu anma törenine başkan yardımcıları, sivil toplum kuruluşumuz, talebe birliğimiz, vatandaşlarımız, hepiniz hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Malumunuzdur ki biz Irak Türkmen Cephesi Şehitler Derneği olarak her zaman şehitlerimizi yad etmekteyiz. Bu yad etmek protokol da değil. Bu yad etmek şehitlerimizi nesillerimize, insanlarımıza, vatandaşlarımıza bildirmekteyiz. Bugün biz Münir Kafili aldığımız zaman Münir Kafili ben bugün hapishane içinden konuşacağım. Bırakın siyasi hayatını burada Irak Türkmen Cephesi Başkanı konuşmasını yapsın. Biz hapishanede olanda, tabi bilirsiniz hapishanenin içinde her kavmiyetten var, her dinden var. Yezidisi var, Mesihisi var, Mesihisi var, Kürdü var, Arabı var. İnanın ki hapishanenin içinde Münir Kafili parmaktan görünür. Uzaktan aynen nece bir işaret edesen bir deneye, aynen Münir Kafilini içeride, hapishanede böyle görünürdü. Bu yabancıların içinde. Ama alırsa bizlerin içinde aynen bir komando kimin, fidai kimin her vakit özün atardı zahmet işlere.
Zahmet işlerde bunu sadece hapishanede olanlar bilir. Kar almak bilirsiniz çok zor idi. Hapishaneler bilir, hapishanede yatanlar bilir bunu. O kar almağı özü üstlenmişti. Tabii sicinin içinde, hapishanenin içinde her hapisçi bir görev almıştı. İstemiyorum diyeyim filanlar filanlar. Münir Kafili en ağır vazifeni almıştı üzerine, kar almağı. Kar alanda girerdi matbaha, özünün de bir marifeti var idi. Karçılar tanırdı özünü, hem de seccenler tanırdı özünü. İnanın ki o karı getiren mece bir fidai o karı getirsin. on beş kalip, yirmi kalip karı alırdı eline, arbanaya koyardı, arbananı özü teklerdi. on beş kalip, yirmi kalibi özü getirirdi. Oradaki yaşlı abilerimizin tepedürüne başlardı. Yani biz de yardımcı olurduk özüne. Başlardı bunların karlarını onların tepedürüne koysun. O kar neydi? O kar buzdolabı yerineydi. Buzdolabı yok idi orada. Yemekler o tepedüre koyulurdu. Tepedürleri de yani bütün hapisçiler, genç hapisçiler bunu hapishanede yapmaktaydı. Onun için birlik beraberliği inanın ki hapishanede hapisçilerimiz yap, yapıptı özünü. Onun için bugün birlik beraberlik diyendemiz herkes yani bilsin ki hapishanenin içinde bir büyük birlik var idi, beraberlik var idi. O birlik beraberliği hapishanede gençlerimiz, hapisçilerimiz yapmıştı özünü. Bir İzzeddin abimiz var idi. Bugün bilmirəm gelmeyipti, gelipti. İzzeddin abi orada bizim için bir abilik yapmıştı. Bir büyüklük yapmıştı. Bir gün rahmetli Münir'in babası geldi. İzzeddin abiye bakın ne dedi. Dedi, Ebu Eşref, ben dedi Münir'i sana amanet veririm. Münir dedi, gitti, hiçbir şeyden korkmaz. Her şeye özün atar. Amanatı verdi İzzeddin abinin eline. İzzeddin abi yok bes Münir Kafili'ye babalık etti, abilik etti, ammelik etti. Bütün hapislere orada İzzeddin abi bir diyerdim ben burada koskocaman bir Türkmen milletinin temsilcisiyim. Ama diyenden herkesin bir görevi var idi. Yaşar Cengiz, Allah rahmet etsin özünü, burada rahmetle anıram özünü. Yaşar Cengiz aynen bir görev almıştı eline, Türkçe dersini Oradaki hapisçilere tek tek okudurdu, anladırdı. Yani sözümün uzatmayayım. Yani her şey, e, secin, her hapisçi bir görevi üstlenmişti. Bizim de Münir Kafili bu ağır vazifeni üstlenmişti. Biz bir gün toplanmışsak burada sadece bir reklam etmiyoruz Münir Kafili için. Münir Kafili'nin hakikatini genç nesillerimize bildirmekteyiz. Talebelerimize, gençlerimize. Onun için Münir Kafili'ni burada rahmetle anıram. Sizlerden teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezine kutilû fi sebilillahi emvâta bel ahyâun inde rabbihim yurzakun. Sadakallahu azim. Çok değerli şehit aileleri, saygıdeğer Şehit Münir Kafili'nin değerli aileleri ve çocukları, Irak Türkmen Cephesi'nin başkan yardımcıları ve siyasi büro üyeleri, il başkanlarımız ve büro sorumlularımız, sivil toplum kuruluşlarımız, değerli Türkmen şahsiyetleri, hepsiniz bugünkü Irak Türkmen Cephesi'nin düzenlediği Şehit Münir Kafili'nin anma törenine hoş geldiniz. Ben yıllardır Ali Haşim Muhtaroğlu'na bayrak şehidi diyende Münir abi için dava şehidi yazarım. Bugün de aynı paylaşımda bulundum. Bazı arkadaşlar soruyor, zaten herkes şehit olup dava için. Niye Münir abi için dava şehidi desin? Şimdi biz bir Türkmen toplumu olarak nasıl bugün burada hepsimiz toplanırsak biri birinden insanlar ihtilaf eder. Herkesin farklı özelliklere sahiptir. Şehitlerimiz de bizim için hepsi aynı anlamı, aynı değeri taşır. Ancak herkesin de farklı bir özelliği var. elli dokuzda sürüklenen abilerimizi unutmadık. doksan birde oruç oruç kurşuna dizilenleri de unutmadık. Saddam'ın zindanlardan çıkarıp idam sehpasına çıkaranları da unutmadık. iki bin üçten sonra zulümle caddelerde patlamayla veya kurşunla yine şehit olanları da unutmadık. Ama bugün Münir abiden bahsediyoruz. Kim hayatının yirmi senesini zindanlarda geçirdir, yirmi sene sonra gençliğini kurudur, çürüdür. Sonra çıxır, ne Avrupa'nı, ne Türkiye'ni, ne de başka bir yeri düşünür, ne de burada hayatıyla, ailesiyle yaşamağı düşünür. Bu sefer gelir fiili olarak Türkmen siyasi sahada hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir görev talibi olmadan, her zaman görev özü kaçtı Münir Kafili için. Münir Kafili abimiz hiçbir zaman görev istemedi. Dava ona ihtiyacı oldu, özünün kimseye ihtiyacı olmadı. Çalıştığı tüm görevlerde layıkıyla yerine getirdiği görevler var. Ben hala hatırlarım. Türkmen El Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanlığını yaptığım iki bin altı yıllarında, iki bin yedi yıllarında bir gün geldi öğrenci birliğimizi ziyaret etti. Biz gençlerimizin bir sandviç, bir lafa almış idik. Dedi valla ben de acım, bana da bir lafa ver, oturdu bahçede. Abi dedik geç içeriye, koltukta otur. Dedi Mehmet yirmi sene biz hayatımızı yerde oturarak geçirdik. Şimdi koltuk aktaracağız. Koy gençlerden beraber bir lokma yemek yiyeyim. Bu kadar alçak gönüllü, bu kadar mütevazı. Bir gün de gittim sivil toplum kuruluşlarına. Orada rahmetli Kasım Kazançı abimizin de gönlü rahmet istedi. Onu da Allah rahmet eylesin. Onunla birlikte sivil toplumda seçim daire başkanıydı. Baktım kanafede başı altına bir kitabı büküptü, yuxu alıp özün, yorgunluktan. Hiçbir zaman haysiyet, kibir, gurur olmayan yüreğinde Münir Kafili, her zaman bu davada hiçbir karşılık beklemeden hizmet gösterdi. Hala hatırlarım, burada da Mardin kardeşim de var, Kahtan kardeşim de var. Benimle birlikte Mahatte davadaydık. Mahat Tikaninin önünde igit gençlerimizle birlikte o kavgada belki çok isimlerden bekledik, sahip çıksın, baktık döndük Münir abi ortada. Caddede duruptu. O zaman yetkili olan polis subaylarına hatavır edir. Siz benim gencime el uzadanı elin kırındır. Hatavır edir caddenin ortasında. Hatırlar kardeşlerim. Köneginden düğmeler söküldü. Dava edir polislerden, difa edir gençler üzerine. Irak Türkmen Cephesi'ne saldırı olanda ve Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanlığı yanında Münir Kafili'nin hala videosu kalıp görebilirsiniz özün. Nece gıriyetten difa edir, cebe binası yanıp sanki evi yanıp da atavır edir orada ve o zaman valini oradan kavurur. Münir Kafili'yi ne kadar konuşsak anlatsak azdır. Münir Kafili sizin de yirmi yıl hayatının o hayını yaşamadı. yirmi yıl gençliğini kuruttu. Çıktı davada hizmetini sundu. Son dakikaya kadar da bir kurşuna kurban olup şehit düştü. Kim yapıp bunu?
Hem zindanda o hesabı verir, hem zindandan sonra davasına hizmet edir, cebeye hizmet edir, hem de en son olarak bu millete kanın tökür. Bu yüzden bugün bizler ne yaparsak yapak, ne kadar gece gündüz çalışırsak çalışak, sabah akşam işlesek biz bu şehidlere layık olabilmeriz. Eğer bu eğer yarın Duzxurmatu'da inşallah dört buçukta milletimizi gene bekleriz. Ali Haşim Muhtaroğlu bayrak şehidimiz. Bu insanlar o kadar büyük bir mücadele verip ki biz daha otuz sene çalışsak bile onların borcunu verebilmeriz. O insanlar hiçbir karşılık beklemez idi. Bugün maalesef öyle bir dönem, dönemde öyle bir duruma geldik ki herkes bu hayattan lüks araba, sayra, yok villa, yok bu hayattan imtiyazat beklerken o insanlar torpağın altındadır. Hiçbir şey beklemedi bu hayattan. İnsan bir defa yaşar arkadaşlar. O bir defada da işte ya böyle bir tarih yazar ya da bu dünyadan dünya malıyla ne kadar meşgul olursa olsun yani tarihten silinip gider. Allah bizi bu şehitlerimize layık olmaya nasip etsin. Davadan bizi yolu şaşırtmasın. Her zaman davamıza, milletimize sadık kalalım. Yanlış yoldan uzak kalalım. Her birimizi bir Münir Kafili'nin o temiz gönlünü nasip etsin bize. O Ali Haşim Muhtaroğlu'nun yiğitliğini versin bize. O Necdet Koçak'ın aklını versin bize. O Zaim Abdullah'ın gıyriyetini versin bize. Ta ki bu milletimize hizmet edelim. Allah tüm şehitlerimizin yeri e, cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. E, günahlarından geçsin. Allah milletimizi korusun. O şehitlere layık olmak için yok güneşte durağın, yok dört senede bir sandık başına gelerek bir sürü şeyler istirik, bir sürü, bir sürü şurutlar koyuruk. Yok işte cebe bunu ne etti, yok şu siyasi parti ne yaptı diye diye de artık bir yerden de sonra abese de gelir, ikide bir anladık. Türkmen cebesi elli taraftan muharaptı. Irak Türkmen cebesi elli yerden e, ok aldı. Irak Türkmen cebesi devlet değil. Ama Irak Türkmen cebesine verdiği bir ses zannetme bir e, adaya versen özün. Verdiği ses senin nüfusudur. Bu memleketteki varlığıdır. Bu şehitleri olan vefa borcudur. O bugün Türkiye'de yaşayanlar, Avrupa'da yaşayanlar dört senede bir gelip burada oy kullanmırsa, burada evinde oturup da uşağını öğretmirse bu milliyetçiliği, bu davaya, bu, bugün bu mezarlarda yatan şehitlere hıyanet edir. Bu davaya hıyanet edir.
Bu şehitler ancak ruhu nece şad olur? Görende bir milletçe şehit düştü, o millet hak edir bu şehitliği. O müessese hak edir bu şehitliği. O siyasiler hak edir bu şehitliği. Yok tor torpakta, torpak altında kemikleri sızlasın, baksın bu millet davasına sahip çıkmıyor, siyasiler kendi cebini, kendi özünü, kendi koltuğunu düşünür. Bu yüzden bu şehitlere layık olalım değerli aziz milletimiz, gençlerimiz. Lütfen bizim verdiğimiz her oy düşmana bir oxt. Buradaki memleketin rengini göstermektir, nüfusunu göstermektir. Hiçbir şekilde o dört senede bir vereceği oyu ticarete, başka şeylere bağlama. Gençliği, çocuğu, oğlu öğretme innehu sen bir şey karşılık edesen. Bu insanlar kan tökende karşılıklık beklemedi. Hiçbir karşılık vermedi. Hatta sen indi bir oy vermeksin, elli tane karşılık beklisin. Biraz bu şehidlere saygımız olsun. Biraz bu şehitleri düşünük. Bugün yaşadığımız bu refahiyet, okuduğumuz bu Türkmence dili, astığımız bu bayrak, bu resim, kaldırdığımız bu bayrak, bu adaylar, bu sorumlular hepsi bilsin ki bu şehidlere borçludur. Allah tekrar dilerim, şehitlerimizin yeri cennet olsun, milletimizin başı sağ olsun. İnşallah millet, elimizden geldiği kadar bu şehitlerimize layık olduk. Allah hepsini gani gani rahmet eylesin. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ederim, saygılar sunarım. Sağ olun.